Evet arkadaşlar, hepinize selam olsun. Hani geçenlerde bir tane e, şey yapmıştım. E, İthal karavan kaça mal olur diye. O sırada bir karavan çok dikkatimi çekti. E, tabii çok fazla e, o sırada bakmadım. Daha önce de görmüştüm de aslında. E, ama incelememiştim. Sonra incelediğim zaman çok farklı bir şeyle karşı karşıya olduğumu gördüm. Evet, HYMER Venture S ya da Türkçe olarak HYMER Girişim S. Tabii bu HYMER dediğimiz bize HYMER, Almanlara HYMER. Ee, bunun başlangıç fiyatı iki yüz otuz yedi bin euro yaklaşık. Ee, ve bu araç Almanya fiyatı olarak bir Mercedes S'ten veyahut da bir Mercedes G serisinden daha pahalı. Evet, peki bunu bu kadar pahalı yapan, bunu bu kadar özel yapan ne? Değil mi? Şimdi e, onu bir araştırmak istedik. E, bu videomuzun konusu e, iki yüz otuz yedi bin Euro'dan başlayıp ki normalde işte birazcık bir şeyler daha eklediğin zaman çok rahat iki yüz seksen bin euro, yani şöyle keyifle gezin dediğim zaman iki yüz seksen bin euroya mal olan Almanya'da bir araç bu. E, Almanya'daki Porsche'nin fiyatından, e, Mercedes S serisinin fiyatından ya da e, diğer araçlardan çok pahalı. Üstelik de iki bin yirmi üçün e, Temmuz ayında siparişe başlandı ve ancak bu ay iki bin yirmi dördün Kasım'ında araç seriye geçti, teslime başlandı. Seriden önceki deneme serileri de, deneme ürünleri de herhalde zannediyorum daha uygun fiyatla, e, yaklaşık bir, e, on beş yirmi kişiye satıldı. E, ama asıl araçların satışa başlaması bir Kasım iki bin yirmi dört oldu. Şimdi hep beraber bir inceleyelim bakalım nasıl bir araçla karşı karşıyayız. Haydi görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, HYMER Venture S. Ee, şimdi burada, e, venture risk almak anlamına da geliyor. E, bu fiyata satarsan tabii ki, e, büyük bir risk. E, ama hakikaten hem iç mobilya dizaynı hem dışı çok çok, e, farklı. E, adamlar ciddi bir yeni bir sınıf, e, yapıyorlar. E, hem dört çeker hem de, e, İçi çok çok şık. Şimdi arkadaşlar kendileri internet sayfalarında beş sınıf halinde bölmüşler ve bu yeni karavanı beş sınıfta, e, incelemişler. Birincisi özel salon bölümü demiş. E, işte buranın gerçekten mükemmel olduğunu söylenmiş. E, hakikaten tam bir, e, yat havasında. E, ışıkları, mobilyaları, yarı deri, yarı kumaş görünüm, her tarafta tik ağacı, doğal tik ağacı veyahut da tik ağacı görünümlü, e, yerler. E, baktığınız zaman, e, böyle bir şey yok. E, işte gene içinde, e, projeksiyonu, sinema sistemi, bunda artık televizyon falan yok, aramayın <laughs> arkadaşlar. E, ondan sonra ikinci bölüm olarak da mobil ofis alanına geçmişler. Evet, bu karavanda en güzel şeylerden biri de mobil ofis alanı. Bu pandemiyle beraber hayatımıza giren mobil çalışmanın en güzel, en şık, en rahat sistemini buraya vermişler. İşte sağ koltuğu çevirdiğiniz zaman hemen arkasından bir tane masa çıkarabiliyorsunuz dolabınızın içinden ve o dolabın içinde kitabınız, defteriniz, kaleminiz, her şeyini düzgün bir şekilde yerleştirebiliyorsunuz. E, yani sizce nasıl? Bence çok mükemmel olmuş. Evet, geldik üçüncü bölüme. Üçüncü bölüm yatak odası kısmı. Ee, çok değişik, e, havayla kompresörle şişen bir üst kısım var. Orada muhteşem bir manzara var ve havayla şiştiği için de iki katmanın arasında hava var ve soğuk sıcak bu kata çok az geliyor. Burada o aşağıdaki lamba direkt buraya da çıkabiliyor. Ee, ciddi anlamda şık bir mekan. Artı üstünde şeyi de var, gene kapağı da var ve hemen bu arka bölgede yerleştirilecek bir kutu var. Bu karavanın en kötü yanı e, depolama yerinin çok az olması. Bütün merdivenin falan bu iş için kullanılmasına rağmen depolama yeri çok çok sıkıntılı. Evet, geldik dördüncü kısım arkadaşlar, akıllı mutfak. Burada bu karavanda yüz on beş litrelik sadece on iki volt elektrikli üç sistem falan değil bir, e, buzdolabı var. Bunun yanı sıra sistemleri, e, desteklemek için üç yüz yirmi amperlik lityum bir akü kullanılıyor. Mutfağı da gördüğünüz gibi, e, fayans görünümlü, e, şeyler, geniş bir pencereden dış açı ve özel saksılar. E, işte orada yemek pişireceğin zaman kendi otlarını yetiştirmen için, çiçekler koyman için falan böyle, e, bir sistem yapmışlar.
Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi yani her santimetresi kullanılan ve her santimetre karesi gerçekten çok şık yapılmış. E, buraya maydanoz eker miyiz dersiniz biz? <laughs> E, Türkiye bu karavandan gelmeyecektir tabii ki. Türkiye maliyeti dört yüz bin euroları geçiyor. E, getiren birisi olmaz. Bu da e, kendi ızgarası arkadaşlar. Evet efendim, şimdi geldik karavanın spa bölümüne. <laughs> Şimdi burası e, biz normalde banyo tuvalet deriz. Arkadaşlar buraya spa demişler. <laughs> Neden spa demişler? Hadi bir bakalım şimdi. E, gördüğünüz gibi acayip gene e, şık bir mekanla karşı karşıyayız. Her şey için ufak tefek konulacak gözleriniz mevcut. Normalde genişliği kırk iki santim. Bakın kırk iki santimlik bir banyo var ve bunu açtığınız zaman açılan bir sistem seksen dört santime çıkıyor banyo. Ee, ve burada e, her şeyiyle adamlar boy aynasına kadar düşünmüşler. Görüyorsunuz yani şıklığını da görüyorsunuz sistemin. Bu banyo ya da tuvalet değil, spa demek de e, bence adamlar kesinlikle haklılar. Evet, site söylediğim gibi beş kısımda incelemişti. Biz de sizinle beraber bu beş kısmın üstünden geçtik. Bunun içindeki Bluetooth hoparlörler falan hepsi sisteme dahil. Ee, diğer tabii projeksiyon falan onlar ekstra olarak şey yapılıyor. Ee, gerçekten çok ince ayrıntılarıyla çok e, lüks yapılmış. Ha, bunu ikinci elde bulabilir misiniz? E, dediğim gibi daha çok yeni çıkıyor. İkinci ele düşmesi çok ciddi bir zaman alacaktır. Zaten Avrupa'da böyle ikinci elde e, işte çok pahalı karavanları bunun gibi böyle iki yüz bin euro, üç yüz bin euronun üstündeki böyle dört yüz beş yüz bin euroluk şeyleri çok bulamıyorsunuz. Ayrıca bir de bunda işte artık bütün Hymer'larda olan HYMER Connect yazılımı var. Ve en büyük yenilik ne biliyor musunuz? Bunun duvar sistemleri tamamen yeni. İki parça alüminyumun arkası arasına yapılmış bir poliüretan. Yani e, bizdeki gibi içinde ahşap mahşap yok. E, sen bununla suya gireceksin, bilmem ne yapacaksın. Olmaz. Son olarak bir de şöyle bir boyutlarına bakalım. Gördüğünüz gibi uzunluğu altı kırk beş, yani yaklaşık bir e, Ducato on beş metreküp. E, dört bin yüz kilo ağırlığa izin veriliyor. Yani bu da şu demek arkadaşlar, e, şeye gider, Avrupa'ya çıkarsanız bu karavanla alır da e, C ehliyetiniz, en azından C bir ehliyetiniz olmak zorunda. Genişliği iki on altı ve yüksekliği de üç sıfır yedi arkadaşlar. Böyle bir karavan, e, bu kanı, bu karavanı e, ümit ederim Avrupa'ya gidince insanlar görürler. Haydi bakalım, bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.